Herkese merhabalar. Ben Draco. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün Ethereum grafiği üzerinde duracağız. Ethereum grafiğinin son durumuna bakacağız. Artık bir dönüş göstergesi veyahut dönüş için nelere takip ettiğimi konuşacağız. İlk olarak bir genel duruma bakalım. Şöyle bir 6 saatlik grafiğe baktığımızda Ethereum'da buradaki 1750 dolar bölgesi diyebilirim. Yani şuradaki yeşil bölgeyi oldukça sıkça konuştuk. Sürekli kritik olduğunu söyledik ve kırılımından sonra oldukça hızlı bir düşüş gerçekleşti. Şöyle ki hatta şöyle hemen şey yapacak olursak yaklaşık %50 değer kaybettiğini görmekteyiz buradaki fitille beraber. Açıkçası evet, buranın kritik olduğunu sürekli söyledim ama bu kadar hızlı bir düşüşü ben de beklemiyordum ki bana göre bu kadar hızlı hareketler pek de nasıl desem istediğimiz veyahut sağlıklı hareketler olarak görmüyorum ben. Ama şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizde olan durum bu. Biz de bir şekilde buna ayak uyduracağız. Ethereum'da 2 saatlik yani o kısa orta vadedeki grafiğe baktığımızda ben burada iki tane bölge belirledim. Birisi 1250 dolar bölgesi, diğeri de şuradaki 1010 dolar bölgesi diyebileceğimiz yer. Yani 1000 doların sınırı aslında diyebiliriz. Peki neden bu bölgeler? İlk önce buradaki direnç olarak dirençten başlayacak olursak burada fiyat oldukça çok sayıda test etmiş. Haliyle ki son zamanlarda test ettiğinden dolayı da buranın kısa orta vadede önemli bir direnç olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte buradaki yani 1000 dolar bölgesi zaten sizin de tahmin edebileceğiniz üzere burada bir destek hem burada destek hem de burada bir direnç olarak çalışmış ve fiyat sonradan kırıldıktan sonra da şurada aslında şurada küçük bölgede de bir retest yapmış. Bunun yanında bir de psikolojik seviye olduğundan dolayı burası ek bir önem kazanıyor. Peki şu an için bir dönüş formasyonu var mı? Açıkçası şu an oluşan bir formasyon yok maalesef ki ama şöyle ki ben şu anki stratejim bir, buradaki destek bölgesini takip etmek. Ben buradaki en azından kısa vade için buradaki destek bölgesinin sağlam olduğunu düşünüyorum. Kırılmadığı sürece umudum devam edecek diyeceğim. Buradaki direnç özelinde bakacak olursak da buradaki direnç kırıldığı zaman artık fiyatın orta vadedeki önemli bir direncini geçtiği için üzerindeki satış baskısının azalacağını, biraz daha rahatlayacağını düşünmekteyim. Genel olarak Ethereum'u kısa orta vadede bu şekilde takip ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler dilerim.